Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Epic Games'i nasıl indireceğimi anlatacağım. Ee, daha önce de hep diyorum videolarımda bunu buradan indirdim, bunu buradan indirdim veya aldım, oynuyorum diye görüyorsunuz. Ama bu platformları nasıl kullanacağınızı belki bilmiyorsunuzdur veya daha önce duymuşsunuzdur ama indirmemişsinizdir diye böyle bir video çekmek istedim. O yüzden hadi gelin şimdi hep birlikte Epic Games nasıl kurulur, nasıl indirilir ona bir bakalım. Google'ınıza giriyorsunuz. Buraya Epic Games yazıyorsunuz. İlk çıkana tıklayın. Bunun linkini zaten bırakacağım aşağıya yorumlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Get Epic Games diyorum. Masa üstüne veya nereye indirmek istiyorsanız kaydet diyorum ve iniyor. Tabii ben burayı keseceğim. Bayağı bir beklersiniz <laughs> çünkü internetim bayağı bir yavaş. Şimdi Epic Games indi. Buraya masa üstüne aldım ben. Ee, şimdi yükleyeceğim. Buradan istiyorsanız dosyayı değiştirebilirsiniz. Ben aynı bırakacağım. Zaten çok kolay. Evet diyorum. Yüklemeye başlıyor. Oldukça basit bir yöntemi var. Şimdi Epic Games'i indirdik, kurdu. Eğer hesabınız yok da, yoksa buradan kayıt ol diyebilirsiniz. E-posta ile Facebook, artık ne ile istiyorsanız. E-posta ile diyelim. Burada bunlar çıkıyor. Bunları doldurduktan sonra çok rahat ve kolay bir şekilde zaten üye olabiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkalım. Zaten benim bir hesabım var. Buraya e-posta adresimi, şifremi girdiğimde Epic Games hesabıma giriş yapıyorum. Hatta girelim. Epic Games hesabıma giriş yaptım. Benim hesabım vardı zaten daha öncesinde. Burada ilk girdiğinizde sizi mağaza sayfasına karşılıyor. İndirimdeki oyunları görebiliyorsunuz. Burada da Epic'in en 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 çok sevdiğim özelliklerinden biri ücretsiz oyunları. Her hafta bu kısmı değiştiriyor. Size ücretsiz oyunlar sunuyor. Ve bu oyunlar gerçekten e, fiyatı yüksek bir oyun da olabilir, düşük bir oyun da olabilir. E, ama yani genelde gerçekten güzel oyunlar veriyor. Ben çok denk geldim, e, kaçırmayın derim. Özellikle bazı indirim günlerinde mesela üç tane ücretsiz oyun verdiği oldu. O yüzden burayı takip edemiyorum. E, oyunlamaya yeni başladıysanız, oyun oynamaya, oyunlarınız çok yoksa buradan da bu şekilde kütüphanenizi doldurabilirsiniz. Oyunları deneyebilirsiniz. Ben burayı çok kullanıyorum. Çünkü sürekli oyun denemesi yapıyorum. Ve bir müddet sonra artık takılıyorsun. Acaba ne oynasam, ne oynasam ne, böyle bir kalıyorum. O yüzden bu kısım bana gerçekten çok destek oluyor. Aşağı inelim. Burada en çok satanlar bölümü var. Buraya göre de oyunlarınızı alabilirsiniz. En çok oynananlar var. En fazla istek listesinde yer alanlar var. Bu şekilde.
Ee, ben Epic'i kullanıyorum ve tabii ki de kullanmaya devam edeceğim. Eğer siz de düşünüyorsanız mutlaka indirin. Dediğim gibi en çok sevdiğim özelliği ücretsiz oyunlarını ver olması ve her hafta değiştirerek vermesi. Bu şekilde kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.